Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin on yedinci bölüm kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Dizi ekibi tüm hızıyla yeni bölüm çekimlerine devam ediyor. Kamera arkasından e, yepyeni görüntüler gelmekte dizinin. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.